Evet arkadaşlar, bugün kuş yemi yiyeceğim. Hemen başlayalım. Şimdi arkadaşlar ben kapağını açıp hemen geliyorum. Tamam arkadaşlar, geri geldim. Şimdi şunu yiyeyim arkadaşlar. Ağzıma atarken göstermeyeceğim, maskem var. Dur çıkarayım. Çıkardım arkadaşlar maskemi. Hadi hoppala cuppala. Arkadaşlar ben kusacağım. Mutlu bir tane. Pı. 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 Ah. Pı. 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 Görüyorsunuz kuş. Evet arkadaşlar. Kuş yemi sadece kuşlara özelmiş. Puh. Ah. Aa. Tekrar uyarım. Sakın denemeyin arkadaşlar. Ay o neydi be? Oh. Arkadaşlar kusacak gibi oldum. Hala kusacak gibiyim zaten. Evet arkadaşlar, bunu sadece bizim boncuk yer. Boncuğun da son durumunu göstereyim. İşte boncuğumuzun son durumu. Güzel tatlı. Genellikle şu salıncağında durur. Bu sefer altta duruyor. Merhaba Boncuk Hanım. Selamünaleyküm. Nasıl bakıyor abla? Nasıl bakıyor? Bir tane daha tükürdüm şimdi. Oh, hep ağzıma dolmuş. Ya birazcık alıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bu kemirilmez ki.
Sakın yemeyin. Sakın. Ben sadece eğlen. Siz izleyin diye yapıyorum. Sakın yapmayın. Kutuda ne vardı oynayacağız. Heh, bahsimizi artık. İnşallah annem kuş yeminden koymaz. Koyarsa da yiyeceğiz artık. Bekle, bir şey yapmak istiyorum. Ben sadece şunlardan yedim. Şu ne? Şimdi bunun tadına bakacağım. Uzun bir şey. Ee, İğrenç bir şey bu arkadaşlar. Yani vallahi iğrenç. Benim midem bulandı, sakın siz yapmayın. Evet, seviyorum.